Sayın Başkan Vekilim, onur konuğumuz <laughs> Sayın Tekin, kıymetli basın mensupları, edebiyat, kültür ve sanat dolu günler mavi cennetimizi beklediği için bizler gerçekten çok heyecanlıyız. Bodrum Belediyesi, Bodrum Belediyesi Kültür AŞ ve Gümüşlük Akademisi Vakfı'nın işbirliğiyle düzenlenen Bodrum Kitap Günleri basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere çok kıymetli iki konuğumuzu davet etmek istiyorum. Ee, Bodrum Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Emel Çakaloğlu ve buyurun efendim ve Sayın Latife Tekin. Kıymetli Latife Hocam hoş geldiniz. Çeşitli değerli basın mensupları. Belediyemiz tarafından Gümüşlük Akademisi Vakfı İşbirliği Doğayı Okumak temasıyla düzenlenen Bodrum Kitap Günleri basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras şehir dışı programı sebebiyle aramıza katılamadı. Sizlere saygı ve selamlarını iletti. Bir toplum kültürle, sanatla ve edebiyatla şekillenir. Bodrum Belediyesi olarak bizler de bu değerli etkinliklerle kentimize var olan kültürel potansiyel katkı sunmak amacıyla bu programı düzenledik. Değerli basın mensupları, 27 Ocak 3 Şubat tarihleri arasında Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek olan etkinlikte kitap severler, Türkiye'nin dört bir yanından gelen yayıncı, yazar ve şairi Bodrum'da buluşturuyoruz. Yaklaşık 40 yayın evi ve yazarın katılımıyla gerçekleşecek olan programda doğanın edebiyata, sanata ve insana yönelik etkilerini tartışacağız. Aynı zamanda birbirinden değerli yazarlarımızla tanışma fırsatı elde edeceğiz. Tahmin Başkanı davetiyle Gümüşlük Akademisi olarak kolları sıvadık. Ee, doğrusu Bodrum e, kitap günleri için e, gecikti diye de düşünüyoruz. Bitti, İlki bir önümüzdeki hafta iki gerçekleşecek ve tabii ee, devam etmesini biliyoruz. Her yıl volumlarla e, e yazarları, yayınlarını burada e, buluşturabilsin belediye istiyoruz. Hep birlikte kolları sıvadık. Aslında akademideki gençler, e, kültürel şeydeki arkadaşlar onları onların çok daha fazla emeği bu süreçte. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bodrum'a yakışır kitap günleri organize etmek bayağı bir emek çaba gerektiriyor. o nedenle önceliğimiz bu bir haftayı mutlu, mesut geçirmek ve keyifli bir biçimde sona erdirmek. Çok teşekkür ederim. Yani de alayım.